Fatır Suresi siz Lokman'da şey Rum suresinde hatırlatmıştınız. Ölülere duyuramazsın diye. Hı hı. O Fatır suresinde de var aynısı. Orada buyuruyor ki Yüce Allah ve ma yestevil ahya'u velel emvat. yirmi ikinci ayeti Fatır suresi. Fatır varlıkların çekirdeğini dizayn eden güç anlamında Allah'ın sıfatıdır. Yoktan var eden, her şeyin çekirdeğini, nüvesini şekillendiren kudret demektir. Sure adını oradan alıyor. kırk beş ayetlik. Orada diyor ki Rabbimiz, ölüler ve diriler bir değildir. Allah isteyen insanlara hakikati duyurur. İsteyene duyurur. İstediğine değil. İstediğine duyurabilir mi? Tabii ki duyurur. Ama o zaman bir imtihanın, aklın, iradenin, peygamberin, kitabın bir anlamı kalmaz. Hayatın imtihan alanı oluşunun bir anlamı kalmaz. İsteyene Allah işittirir. Ve ma ente bi musmi'in men fil kubur. Sen kabirlerde olanlara hiçbir şey işitemez, işittiremezsin. Peygamberimiz kabirlerdekilere bir şey işittiremeyecek. Öyle diyor ayet-i kerime. Bizimki işittirdiğini zannediyor. Hatta işittirmek bir tarafa, bir de oradan bir şeyler duyduğu yalanını da söylüyorlar bazıları. Yok kardeşim. Meryem suresinin doksan sekizinci ayetini okusunlar. Peygamberimizin duyamadığı sesleri eğer biri duyuyorsa ona da şapka çıkartalım. Peygamberin başaramadığı bir şeyi bir başkasının başarma imkanı ve ihtimali yoktur diyelim ve Fatır'la ilgili bu ayetle bitirmiş olalım.